Part 2. Başlatıyorum. Part 2. Bana da hap yazıldı. Bak, kendim öldüreceğim. Gel lan buraya. Canım niye gitmedi? <laughs> Bak bakayım silahına neymiş. Ateş ediyor mu? Bu ne lan? <laughs> Hadi. Tamam. Ya orası kötü oldu. Bakayım hangi yönden gelecek? Tam o yönden geldi. Hepsi o yönden geldi. Neden oradan geldiniz? Hadi hadi. Hadi tamam. Bir tane sen, bir tane de sen. Üçünü de aldım.
Geri dön.
Tamam.
Birlikte gidelim. Bomba kuruldu. Bu maçı almalıyız.
Bombanın sorumlusu benim. Niye benim ya? Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burayı ileri sardırabilir. Bak ya 2 saat çözmeyecek yine. Çözmüyor abi, çözmüyor.
Bomba imha edildi.
Part 1'de çözmüyor. Part 1'de çözmüyordu. Bunu da yapayım. Bu daha iyi.
Koru.
Tamam. Tamam demek ki. Çenem ağrıdı ya. Bak ya. Ne yüzüne? Bu kadar da olmaz. Bu? Mete Kayagil, Mete Kayagil, Mete Kayagil'i seviyorum. Ama fanı değilim. Çok güzel şarkı bence. Bence şunu da almalıyız. Şunu, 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 şunu al.
Bir kişi kaldı. Destek lazım.
Aleyküm. Abi kaç kişi olmuş? Belli. Ne? Yarın saat 3 gelecek. Ha, tamam. Yarın da gelecek.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam. Neyse ben şuradan gideyim artık ya. Çünkü bak. Aleyküm selam. Tamam. Şurada da kötü adam var ya. Üf. Siz bir şey öldüremiyorsunuz. Bana bırakıyorsunuz işi. Resmen. Vur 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 vur. Vur vur. Tamam ben de dondum.
Bomba kuruldu. 3 kişi. Lider katili. Bir kişi kaldı.
Çöz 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 çöz.
Bomba imha edildi.
Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Hayır ya, silah değişecektim ya.
Bomba kuruldu.
Görünmesin galiba.
3. Abi her zaman da buraya bombayı olmaz yani.
Bomba imha edildi.
Tamam.
Roller değişiyor.
Tamam.
Bombayı bul ve patlat.
Tamam. 6 dakika olmuş. Bu da Zula Part 2. PT 2. Buradan da PT2. Kime vuruyorsun sen? Şuraya bombayı bırakalım.
Bombayı kur.
İlla ben kuracağım ya. Şöyle uzaklaşalım.
Kuruldu.
Ben bombaya sahip çıkıyorum. Dur lan. Bir şey olmuyor. Yeah. Bekleyin ya. Dur tamam olmadı. Dur dur, bu da olmadı. Ne? <laughs> Uş, nereden kapanıyor bu? Ne?
Bomba
Bir daha başladım ya. Evet. Çünkü burası imha yeri. Oraya girmeyi nasıl becerdin ya? Hadi bakayım. En çok oradan görürsünüz zaten ya.
İki kişi.
3 kişi.
Katili.
81 kişi. Ya bir kişi.
Bomba kuruldu.
Bomba. Bak ya, bak ya.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Bana ne? Abi. Çöz şunu, çöz şunu. Abi.
Bomba bölgelerini koru.
Lider katili. İki kişi.
Tamam.
Bir kişi kaldı.
Ben gidiyorum oraya. Bu turdan sonra
Bomba bölgelerini koru.
galiba bir şey yapacağız. Şunu yapacağız biz.
Tam kafadan.
<laughs>
Üç kişi.
Öyle mi? Beni görmüyorsunuz mu siz ya? Siz beni görmüyorsunuz mu ya?
Bir kişi kaldı.
Ne güzel adam var. Bu ne ya? Yok, bu turdan sonra değilmiş.
Bomba bölgelerini koru.
Eymen, tableti bırakmayı düşünmüyor musun oğlum?
Baba video çekiyorum. 11 dakika olmuş. Ya sevmiyorsun.
Tam kafadan. İki kişi.
İntikam. Güzel şey. Ya bir tane oldu.
Üç kişi.
Oldu.
Bir kişi kaldı.
Tamam.
Roller değişiyor.
Kasap.
İyi.
Bombayı kur ve patlat.
İnşallah süre yeter ya. Boom. Boom.
Tam kafadan. İki kişi.
Ucuz atlattık. O sıradaki canım.
Üç kişi.
İyi, iyi atlattık. Ama bu iyi atlatmadı.
Kasap. Lider katili.
Şuraya bombayı koyalım da.
Bir kişi kaldı.
Koyuyorum ben, koyuyorum.
Bomba kuruldu.
Tamam. Çünkü ben kurdum. He, turu kazanmışız. O zaman. Evet arkadaşlar, kazandık.
Maçı kazandın.
Öyle mi? Tamam. 5'e 0 bir de. Sanki maç. Evet arkadaşlar, bir videonun abone olup like atmayı unutmayın. Yarın şey gelecek. Yarın <laughs> part 3 gelecek. Zula'da. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay. Ne?